Toplandık geldik, daha ne bekleriz?
E, bekleyin dediler. İstanbul padişahından ferman alıp gelmiş olan Bolu Bey'ini bekleriz.
Adı ünü neymiş bu herifin?
Aa, sus ol aman, yavaş konuş. Yerin kulağı vardır. Ahmed-i Şerif Bey derler bir zalim ki duyduğuma göre İstanbul padişahı aslında onu bizim ile sürgün etmiş.
Gelmeden önce İstanbul sadrazamıydı derler. Doğru mu acep?
Onu bilemeyeceğim. Lakin halka ettiği zulme padişah bile razı gelmemiş. Demiş ki ya boynun vurun ya Bolu'ya sürün. Gözümden ırak olsun.
Uf, yandık öyleyse.
Yandık ki nasıl?
Amanın yavaş, göründü geliyor.
Gelen beyimiz, efendimiz, sultanımız Ahmed-i Şerif Bey'dir. Savulalım, açılalım, eteğine varalım.
Hele şu pis köpeğe.
Demek buranın ileri gelenleri sizlersiniz.
Evet bey, bizleriz. Yoksul Bolu ayağınızın uğruyla şenlenmiştir.
Düğün bayram edilse gerektir. Bolu'ya hoş gelmişsiniz, safalar getirmişsiniz.
Daha çok ayakta kalmayasınız, oturasınız.
Sağ olun yüce beyimiz.
Tanrı uzun ömürler vere.
Biz İstanbul'dayken buraya yollanacağımızı öğrendik de daha önce görmüş olanlardan sorduk ki Bolu'da ne gibi meraklı şeyler vardır diye.
Bolu bu koca ülkede tektir.
Burada meraklı şeyler gayetle boldur.
Evet beyimiz, boldur.
Önce şu biline, sözümüzü kesenin dili kesilir. Büyük konuşan da küçük susar ve dinler. Bu bir töredir ve bizim dahi töremiz budur.
Çok haklısınız, çok doğru söylersiniz.
Bize demeleri odur ki, Bolu'nun güzelleri, çok değerli Arap atları, yiğit koçakları, erbab-ı sanat ve hüner adamları vardır. Bolu geniş araziye sahip bir memlekettir. Haremde kadınımız boldur. Bolu güzelleri bizi pek ilgilendirmez. Kim ki çizgisini sınırını aşar, yiğit koçaktır demeyiz ve gözünün yaşına bakmayız. Belini kırar oturturuz. Bunlar böyledir de bizi ille değerli atlar ilgilendirir.
Merak buyurulmaya, ondan daha bol başka şey yoktur.
Lakırdımız daha bitmemişken kestiniz.
Sizin büyüklüğünüz bizim telaşımızdır.
Bu seferlikte kusurumuz bağışlana.
Gelirken yanımızda bir küheylan getirmişizdir ki yeryüzünde daha bir eşi benzeri bulunmaz. Ve de bu atla kolay baş edilmez. Şimdi tez elden buna bir bakıcı gerektir. Eğer burada böyle biri var ise siz gevezeliği bırakıp bize ondan haber verin.
Yüce beyimiz.
Var ise de
Yoktur demek daha doğru düşer.
Bunlar ne demektir? Biz karşımızda ağzından çıkan anlaşılabilir adam isteriz.
Yani...
diyeceğimiz odur ki,
Burada attan çok iyi anlayan ve ata gözü gibi bakan biri varsa da sanmam ki işinize yaraya.
çünkü bu adam delidir.
Ve de kendisine meram anlatmak bir gayetle güçtür.
Heh, ona meram anlatılamaz imiş. Ya bize anlatılır mı? Biz kimiz? Hiç düşündünüz mü? Buyruk verildikte o her ne olursa olsun hemen yerine getirilmeli ki kelle omuz üzerinde dura.
Daha lakırdı istemez. Varın gidin getirin şunu.
Beyimiz, sultanımız, ben korkarım, gidemem.
Hele ben hiç gidemem.
Ne demektir? Bu adamın cüret ve cesareti ne ola?
Beyim, Deli Yusuf derler biridir.
Hiç kimseyle konuşmaz.
İşine gelmeyen sözleri dinlemez.
Eğer kızar ise...
Karşısındakini kaldırıp yere vurur, öldürür.
Neler dersiniz? Şimdi bu adam bizim için büsbütün merak edilir olmuştur. Bırak gidin tez getirin.
Duydun ya Yusuf ağam. Memleketimize eski İstanbul sadrazamlarından Ahmed-i Şerif Bey gelmiştir.
Sadrazamından, beyinden bana ne?
Astığı astık, kestiği kestiktir.
E bana ne?
Yanında eşi benzeri az görülür soydan gayet cins ve mükemmel bir at getirmiştir.
Bana ne?
Bana ne demek olmaz, doğru değildir. Bu ata bakmak üzere seyis soruldukta cümlemiz dedik ki böyle biri vardır ve adı Yusuf Ağa'dır. Ben elçi olarak bu haberi vermek üzere seni çağırmaya gelmişim. De kalk birlikte gidelim. Bolu Bey ve memleket büyükleri hep seni bekler. İşte sana ekmek kapısı.
Beri bak! Ben ekmek kapısı aramıyorum.
Dur hele.
Eğer Bolu Bey'in ekmeği çok ise Bolu'nun da birçok fukarası var. Onlara da alsın. Tanrı'ya karşı daha sevap işler.
Yusuf ağam dur hele.
Durulacak sıra değil. Hadi. Kafanı serçe kuşu gibi koparmadan çek git başımdan.
Peki peki kızma ağam, işte gideceğim.
Deli Yusuf'u bu işe razı edebilmek için çok adam gelip ricacı olduysa da hiçbiri gönlünü edemedi. Kimini tersledi, kimini kovaladı, koca nalbat dükkanını dar etti her birine. Vakti zamanında kendisine iyilikte bulunmuş, giderek beli iki büklüm olmuş birisi daha vardı ki, olup bitenlere hiç ses çıkarmaz, bir köşede oturur bakardı. En sonunda değneğine dayanarak yola çıkmak ona düştü. Biraz hoşbeşten, hal hatır soruştan sonra Deli Yusuf'u alıp Bolu Bey'in yanına getirebildi. Meclis şimdi eskisinden daha kalabalıklaşmış, Bolu Bey'in çevresini dal kavuklar sarmıştı. Bolu Bey'dir, kapıdan içeri gireni görende bayağı sarsıldı. Ola ki ters bir cevap alırım da işler sarpa sarar düşüncesiyle çıkışmadan, sesini yükseltmeden usul usul konuştu. Niçin gelmezliğini öğrenmek amacıyla onun ağzını aradı. Deli Yusuf büyük bir sabır gösterip dinledi, etti ve sonunda dedi ki:
Bolu Bey, Biz böyle ince sözlerden anlamayız.
Ya neden anlarsın?
Diyeceğin bir söz var ise durma hadi, doğruca söyle, anlarız.
Seninle bir işim var.
Nedir?
İşim var dediysem pek önemli saymayasın. Değersiz bir iş.
Değersiz ise değersiz bir iş için beni buraya kadar neden getirdin?
Bakın hele, bu getirdiğiniz adam gerçekten deliymiş.
Deli akıllı, ben gidiyorum, hadi eyvallah.
Eşi bulunmaz atımızı görmeden mi?
Nerede bu at?
Tavladı.
Eh, gelmişken ona da bir bakmış olalım.
Gel Yusuf'a, bu yandan gideceğiz.
Olur, öne geç yürü.
Bir defa olsun atımı ona gösteresiniz. Eğer bakmak istemezse başka bir seyis buluruz.
Beyimiz, yüce beyimiz.
Ne var, nedir?
Deli Yusuf.
Ne oldu Deli Yusuf'a? Yavuz atım yanına yaklaştırmadı mı? Bir tepişte öldürdü mü onu?
Yok.
Öldürmedi de sakatladı mı?
Yok.
Ya nedir?
Tam tersi oldu efendimiz. Deli Yusuf Küheylan'ı öldürdü.
Bre sersem! Ağzından çıkanı kulağın duyar mı? Bu nasıl bir sözdür?
Doğru der efendim.
Demek doğru ha?
Evet doğrudur.
Durmayın, anlatın şunu, tez anlatın!
Deli Yusuf ile tavlaya indik. Atın yanına yaklaştı ve cins olup olmadığını yoklamak üzere atın çenesi altında sarkan yular sapını toplayanda
Alnının çatısına doğru bir göz atıp aradığını bulamamış gibi yüzünü bulaştıranda,
alt çenesine doğru yumruk avucunu hızlıca bir çekmesiyle
at da buna kızıp arkasını ona dönüp çifteyi basmasıyla,
Laf uzamasın, hemen sonrası gelsin!
sonrasında olanlar olmuştur efendim.
çiftenin alıcı bir yerine gelmesi üzerine
Deli Yusuf acışan canını hırsıyla sağa sola bükülüp danalar gibi böğürüp dönmeye başlamıştı.
Tavlanın bir kenarında sapı kopmuş duran bir gürzün gözüne ilişmesiyle
hemen o yana gidip gürzün başını avucuna bir top gibi alıp atın yanına gelip
Atın alnının çatına beri gürzü berkçe bir vurmasıyla atın kafası bir avuç un gibi dağılmış.
atın kafası bir avuç un gibi dağılmıştır.
Ya, gelin benle. Kendisi orada mı bu herifin?
Evet, oradadır.
geliriz. Beyimiz buyurur da gelmezlik olur mu hiç?
Geliriz.
Bu ne haldir Yusuf Ağa? Nedir senin yaptığın?
Ne yapmışız ki?
Küheylanımızı öldürmüşsün.
Uyuz eşek küheylanlık taslayan da sonu budur. Senin gibi gün görmüş bir beyin şerefine yazık ki İstanbul'dan beri bir avuç arpaya, bir ölçek samana, bir tutam kuru ota ve ayda bir defa bile tımara değmez olan bu beygiri At diye buralara kadar taşımışsın.
Demek bu at beygir ha? Beygirden bile değersiz ha?
Ya nedir?
Anlaşılan o ki sen daha ömründe at görmemişsin ve de ata binmemişsin.
Attan bir anlamayanımız vardır evet. Vardır ya, <laughs> kim olduğunu biz bilemeyiz, Tanrı bilir.
Uymayalım şeytana deriz. Lakin bu adam neler der yahu?
Biz öyle atlar görmüşüzdür ki, önden bak geyik gibi, arkadan bak höyük gibi, yandan bak kayık gibi, duruşu şimşir gibi, yumuluşu kirpi gibi, sağılışı gök kuşağı gibidir.
Bunun dediğine benzer bir at gördünüzse gören söylesin.
Yok görmedik beyim, bilmeyiz.
Hiç rastlamadık beyim.
Duydun mu? Görmedik, bilmeyiz, rastlamadık derler. Sorumuza cevap gelsin, duydun mu?
Duyuldu, duyduk. Ne olmuş?
Beğenmediğin köylanımızın kanına girdin. Bizde iti öldürene sürtürler diye bir söz vardır. Buradan doğruca vekil harcımıza gideceksin. İki heybe yükü altın alacaksın. Yeryüzünü dolanıp bize o anlattığın gibi bir at bulup getireceksin. Getirdin, getirdin. Getirmedinse sakın derin Bolu sınırından içeri adım atmayasın. Buraları sana dar ederim. Bizden bu kadar.
Gazaba gelmişken aklı Deli Yusuf'un sözlerine takılan Bolu Bey'i daha orada durmadı, bunu böyle deyip yürüdü. Deli Yusuf'a da çaresiz yol göründü. Ya sözünün eri çıkıp dediğin gibi bir at bulacaksın ya da ata yurdunun yüzünü bir daha göremeyeceksin. Bunun üzerinedir Bolu Bey'in vekil harcından iki heybe gözü dolusu altını alıp evine vardı. Tez zamanda bütün tedarikin görüp on iki yaşındaki oğlu Ruşen Ali'nin gözlerinden öpüp, "Ey oğul, kendim açtım kendime bir iş, şimdi gidip onu temizleyeceğim. Ben dönüp gelene kadar burada beni gözleyesin" diyerek yola çıktı. O da senin, bu bağ benim, bayır, ova, ırmak ve geçitler aşarak Bolu Bey'ine söylediği atı arayan Deli Yusuf'u şimdilik bırakalım da Mısır'da ünü çok büyük bir bezirgan olan Şemsüddin Bey'e bakalım. Bu Şemsüddin Bey'in gayet cins ve soyu çok az olan bir kısrağı var idi. Ve bezirganlıkta dolaştığı her yere yakaya, belki bu ayarda bir aygıra rastlarsam kısrağıma çekerim diyerek kısrağını da yanında götürür idi. Yolu bir gün Nil Nehri kenarında bir köye düştü. Vakit çok eridi. Kervanını Nil boyuna çözdü ve de kısrağını nehre çok yakın bir yere köstekleyip bıraktı. Bezirgan ile arkadaşları yiyip içtikten, geç vakitlere kadar hoşbeş ettikten sonra ağır uykulara dalmışlardı ki, mübarek Nil'in suları kaynamaya, bir yandan da gök gürültüsü gibi sesler duyulmaya başladı.
Beyazlaşan suların içinden köpükler fışkırarak koca, dev gibi bir aygır çıkıverdi. Göz kamaştıran ak şimşek misali süzüldü bu aygır. Doğruca orada köstekli bulunan Bezirgan'ın kısrağının yanına gelip kısrağı açtı. Ve geldiği gibi tekrar sulara dalıp kaybolup gitti. Bezirgan bu sesleri duymakla uyanmış ve olup biten her şeyi görmüş olup korkusundan sesini çıkaramayarak sabahı zor etmişti. Sabah olduğunda, herkes uyandığında gördüklerini arkadaşlarına anlattı. Döllenişinden dolayı kısrağın gözünde artık eski değeri kalmadığından onu ilerideki bir konakta yaşlı dul bir kadına emanet etti. Dedi ki, ben yoldan dönene kadar bu gebe kısrağa bakasın. Doğacak tay senin olsun, sade kısrağımı gelir ister alırım. Kadına kısrağa bakması için bir sürü de para bıraktı. Yolculuğu uzun süren Bezirgan döndüğünde kısrağın doğurduğu tayı gördü. Gördü ya, gördüğü şeyden midesi bulandı. Ömründe hiç bu kadar tüysüz, cılız, uyuz bir tay görmemiş idi. Yüz sırat buruşturup kısrağını alıp çekti gitti. Koca karı ise şundan bundan dilendiği bir çanak sütle tayı besleyip büyütmeye çalışmakta, altı aylık tayı görenler tıpkı Bezirgan gibi yüz surat ekşitmekteydi. Dul kadının artık bu taya bakacak gücü kalmadığından her yeri yara olan hayvanın bir yanına katran, bir yanına pekmez çalmış, köyün gübreliğinde baksın başının çaresine deyip kapmış koyvermişti. O zamandan bu zamana Gürcistan'ı, İran'ı ve Arabistan'ı harmanlayan Deli Yusuf ise artık aradığını bulabilmekten umudunu kesmişti. Son bir umutla Mısır'ı dolaşırken bir gübrelikte eşelenen ve köyün çocukları taşladıkça kaçamayıp koşamayıp melül mahzun kişneyen bu tayı gördüğünde sanki aklı başından gitti. Hemen sahibini sorup çocuklar işte şurada oturur deyince vardı koca karıyı buldu. İki heybe dolusu altını şangır şangır önüne dökmekle altını gören koca karının gözleri döndü ve heybeleri kucaklayıp sırtlayıp oradan kaçmaya başladı. Deli Yusuf'a gelince o da koca karı cayar da döner korkusuyla uyuz tayı kucağına alıp atına binip dört nala sürüp ters yöne doğru kaçmaya başlamıştı. O kaçar, öbürü kaçar. Bir gören kimse ne olduğunu, neden olduğunu bilemez. Deli Yusuf'tur, dağlardan aşıp, tepelerden koşup, istediğimi buldum deyip bir çocuk gibi sevinip günlerden bir gün Bolu şehrinin sınırlarına kavuştu. Tam karşıda çift süren birine seslendi.
Hey çiftçibaşı!
Buyur.
Beni tanıdın mı?
Ünü cihanı tutmuş bir Yusuf ağamız vardır. Eğer onu tanımaz isem Bolulu sayılabilir miyim ki?
Hey çiftçibaşı! Öküze öst, atını kov.
Sana sözüm şu ki hemen şimdi gidesin. Bolu Bey'ine müjde edesin ve Deli Yusuf sana dünyada bir eşine benzerine rastlanılmaz bir at getirmiştir diyesin ve deyip bahşişini alasın.
Baş üstüne Yusuf ağam. Hiç meraklanma. Eğleşmez hemen giderim ve Bolu Bey ile karşılayıcılarını alıp buraya getiririm.
Yolunu çoktan beri gözler dururuz Yusuf'a. Müjdemizi aldık ki dünyada daha bir eşi bulunmaz atı bulmuş ve getirmişsin.
Öyledir, evet. Getirmişiz.
Hayvanı yakında bir yere mi bıraktın?
Yo, buradadır.
Hani göremedik. Nerede?
İşte ya, kucağımda. Buyur.
Vay sıkılmaz herif! Bir de bizden alay edersin demek. Alın şunu bre! Kollarından berkçe kavrayın, gözlerine mil çekile. Şu eşi dünyada bulunmaz dediği uyuz tayı da sonra kucağına verin ki Bolu Bey ile iyileşmeye kalkışmak ne demektir öğrene.
Bırakın beni!
Beşiniz sağından beşiniz solundan.
Bastırın, durmayın, kafasına çökün, bastırın.
Öyle dur deli kerata. Bolu Bey'i ile eleşmeye sen mi kaldın?
Koy verin beni, bırakın!
İş uzamasın bitsin, çekin kızgın demiri gözüne.
Koy verin, dinleyin, bu tayın dünyada eşi... Ah, yandım!
Durmayın bre hadi, öbürünü de!
Oh, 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 oh!
Sayın dinleyiciler, Köroğlu adlı sürekli oyunumuzun birinci bölümünü dinlediniz. Hoşça kalın.